Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli mesai arkadaşlarıma candan çalışmalarından dolayı teşekkürler ediyorum. İnşallah milletimiz ve insanlık Saadet Partisi vasıtasıyla en kısa zamanda kurtuluşa kavuşacak. Hepinizin dualarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Tamam, şimdi genel için Mustafa Kemal Atatürk.
Muhterem hocam, hafta sonunda akademik personel topladık, üniversite hocalarını topladık. Türkiye'nin güncel konularını görüştük, siyasi gelişmeleri değerlendirdik. Bu görüşmemizde 51 akademisyen söz aldı, görüşlerini beyan etti. Biz bunları rapor ettik.
Tamam, sesli.
Bir önceki haftada Genel İdare Kurulu üyelerimizi toplamıştık. Saadet Partisi'nin seçim çalışmaları ile ilgili gelişmeleri değerlendirdik. 5 ayrı konuda çalışmaları ekipler halinde sürdürdük.
Şuradan alıp yüzüne.